Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz herhalde bugün 5. sınıf arkadaşlara yeni bir konu yapacağız.
Evet, doğal sayılarla çarpma, ardından da bölme işlemini tek bir videoda öğreneceğiz Muratçım.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Muratçım şimdi çarpma işlemi yaparken bak yöntemimizi öğrenelim. Yazıyoruz iki tane 3 basamaklı sayıyı şöyle alt alta ve başlıyoruz. Nereden başlıyoruz biliyor musun? 5 sayısından başlıyoruz. Yani alttaki sayının en küçük basamağından, birler basamağından. 5 ile sırasıyla 9'u çarpıyoruz. Elde bir sayı varsa ilave ederek işte 5 ile 1'i, 5 ile 3'ü derken ilk çarpmamızı yani sanki 319'da yalnızca 5'i çarpıyormuş gibi yapıyoruz. Bunun ardından devam ediyoruz. Bir sonraki sayı, bak onlar basamağındaki 2'yi de sadece 319'da 2'yi çarpar gibi çarpıyoruz ancak işte burada başlıyor işlerin farklılığı. Bir basamak sola kaydırıyoruz. Yani yazdığımız sayının solunda. Bak bu mesela 4 basamaklıydı. Bu ise 3 basamaklıydı. Basamakları denk geldi. O önemli değil. Bak aşağıdakinde de denk gelmiyor gördüğün gibi sola kaymada. Sayı büyük çıkabilir, küçük çıkabilir. Bizim derdimiz şurada yazan basamaktan bir alta iniyoruz ve bir sola kayıyoruz. Oradan yazmaya başlıyoruz cevabımızı. Tekrar bak 4 ile 319'u çarpıyoruz. İşte 4 kere 9, 36, 6'yı yazdım, 3 elde. 4 kere 1, 4, 3'ü ilave ettim 7. 4 kere 3, 12. Ancak bunları yazarken gördüğün gibi 5'in bir solundaydım. Şimdi de 8'in bir solundan başlayarak yazdım. Ardından o boşluklarda sanki 0 varmış gibi düşünerek toplama işlemimizi yapıyoruz. İsterseniz bu örnekte olduğu gibi oraya sıfırlar ilave edebilirsiniz. Veya orada hiçbir şey olmayacağı için doğrudan 5'i aşağı indirebilir. 9'da 8'i toplayıp 17 elde 1 var deyip bu 3 sayıyı toplayıp ona ilave edebilir ve bu şekilde toplama işlemini tamamlayabiliriz. Bak ikinci bir yöntem için ne söylemiş? Aynı işlem aşağıdaki gibi yaptığımızda çarpma işlemlerinin sonuçlarını bir basamak sola kaydırıp buluruz. Burada bak 0 kullanmamış. Aslında yöntem çok da farklı değil. Çarpma işlemini yapmış, sıfırı koymamış, diğerini sola kaydırmış, diğerini sola kaydırmış. Toplarken de çok dikkatli bir şekilde yazmış. O zaman buradaki en önemli nokta ne? Bunları böyle yerlerini düzgün yazmazsak 8'i bir solda zannedebiliriz. Toplama yaparken bir sağda zannedebiliriz. Toplarken bizi yanlış neticeye götürebilir. O yüzden çok dikkatli yazmalarını tavsiye ediyorum öğrencilerimize. O zaman devam edelim Muratçım. Şimdi bak Murat, başka bir kısma geldik. Burada ne yapıyoruz? Az öncekinden farkı ne? Arada bir tane sıfır olması. Şimdi o sıfır olduğunda ne yapıyorum? Bak iki yöntem uygulamışım yine. Sıfırları yazmak ya da yazmamak gibi. Şimdi burada çarpmış, 4 ile sayımızı çarpmış. Sanki 4 ile 328'i çarpar gibi cevabı yazmış. Sonra 0 ile çarparken 0 kere 8 0, 0 kere 2 0, 0 kere 3 0 deyip yazmış. Bir sola kaydırıp. Ardından gelmiş yine 2 ile 328'i çarpıp yine bir sola kaydırıp yazmış ve toplamış. İstersen bu ara basamağı atlayabiliyorsun. Yani ama diyorsun ki Ben burada 0 ile çarpacaktım. Bu basamaklar gelecekti. Madem atladım o zaman bir sola değil iki soldan devam edeyim diyebiliyorsun. Yani öğrencilerimiz bence başta bu şekilde çarpma işlemlerini yapsınlar. Zaman içerisinde artık iyice öğrendiklerinde bu basamağı atlayarak doğrudan hemen 0'ı atla zaten 2 ile çarpayım şimdi de ama bu sefer 2 sola kaydırmayı unutmayayım diye yapabilirler. Yani baştan bunu denediklerinde belki hata yapabilirler. Unutup dalıp bir basamak soldan başlarlarsa bambaşka bir cevap çıkar çünkü. O yüzden en başta bence sıfırları kullanarak ilerleyelim. Daha sonra biraz daha uzmanlaştığımızda onları ortadan kaldırabiliriz. Şimdi Muratçım bak. Bir basamaklıları çarpmayı biliyoruz zaten. 6 kere 3 18 dedik. Şuraya 8'imizi yazdık. Elimizde 1 var. 4 kere 3 12, 1'i de ilave ettik. 138. Şimdi normalde bizim çarpma işlemimiz buydu. Burada da aynı şekilde çarpıp çarpıp yazabiliriz. Ancak buraya geldiğimizde işte yeni kısım. Mesela başlıyorum 39 ile çarpıyormuş gibi değil de sadece 9 ile çarpıyormuş gibi. Bak ne yapıyormuşum? Üsttekine dokunmuyormuşum. Alttaki sayının da en küçük basamağından başlayıp birler, onlar, yüzler diye sırayla gidiyormuşum. Düzenim buymuş. 9 ile başlıyorum şimdi. 9 kere 6 54. Şöyle 4'ümü yazdım. Elimde ise 5 var. Ardından 9 kere 5 45. 5'i ilave ettim. 50 olarak yazıyorum. Buraya kadar her şey normaldi. Şimdi yoluma 3 ile devam ediyormuşum. 3 kere 6 18. Ancak 18'i şuraya değil de bir yana, bir sola giderek 8'ini yazıyorum. Elimde 1 var diyorum. 3 kere 5 15. Elimdeki 1'i de dahil edersem 16 olarak yazılabilir. Ve bu toplama işleminin sonucu şurada 4'ü olduğu gibi indiriyorum. Demiştik ki isterse öğrencilerimiz buraya 0 koyabilirler. Koymazlarsa da doğrudan indirebilirler. Şimdi 0 ile 8 toplandı, buraya bir 8. 6 ile 5 toplandı 11, elimizde 1 var. O 1'i de kullanırsak 1'i doğrudan indirirken 1 de kullandık. 2184 diye cevabımızı bulduk. İşte çarpma işlemini bu şekilde uyguluyoruz. Muratçım şimdi problem üzerinde görelim bunu. Her zaman öyle işlem adımlarını yazmış bir şekilde hazır bir tablo vermeyecek öğretmenlerimiz. Denemelerde ya da yazılılarda. Bak bir hikaye diyor ki kütüphanede 458 tane raf var. Ve düzenli bir kütüphaneymiş belli ki. Her rafta 75 tane de kitap varmış. Buna göre kütüphanede kaç kitap vardır deniyor. Düşün ki 2 tane rafın var evinde ve 10'ar tane kitabın var. 2 çarpı 10 20 kitabın olur. Yani çarpmamız gerekiyor. Çarpmamız gerektiğine karar verdik. Yazdık alıştığımız düzende. Sayıyı yazdım. İkinci sayıyı da genellikle işte şu şekilde gösteriyoruz. Yine sağa dayalı bir şekilde gösteriyoruz. Ve çarpma işlemine başlıyoruz. 5 kere 8 40. Yazdık sıfırımızı, elimizde 4 var. 5 kere 5 25, 4'ü ilave ettik. Artık 29. Dolayısıyla elimizde 2 var. 5 kere 4 20, elimizdeki 2 ile beraber 22 olarak yazıyoruz. Şimdi yeni öğrendiğimiz kısım 7 kere 8 56, 6'yı buraya değil de buraya yazıyoruz. Elimizde artık 5 var. 7 kere 5 35, elimizdeki 5 ile beraber 40 oldu. Elimizde bu kez 4 var.
7 kere 4 28. Elimizdeki 4'ü de ilave edersek 32 oldu. Ve toplama işlemine geçiyoruz. Buraya isterse öğrencilerimiz 1 0 ilave edebilirler veya doğrudan 0'ı aşağıya indirebilirler. 6 ile 9'u topladım 15, elimde 1 var. 2 ile 0 toplandı 0, elimdeki 1'i ilave ettim. 2 ile 2 toplandı 4 ve 3'ü doğrudan aşağı indirdim. Nasıl burada doğrudan indiriyorsam şurada var olan sayıyı da aşağıya direkt indirebilir öğrencilerimiz veya buraya 0 ekleyebilirler. İşte problem halinde de bu şekilde çarpma işlemini uygulayacağız. Muratçım şimdi de bölme işlemini öğrenelim. Gördüğün gibi çok basamaklı bir bölme işlemi. 4864'ü 21'e bölmeye çalışmışlar. Burada isimleri gerçekten önemli. Çünkü buna dair problemler oluyor. Sana soruda bu şekilde düzeneyi vermiyor. Ve diyor ki bölünen şudur, bölüm şudur. İşte atıyorum hatta kalan budur, sen böleni bulsana. Ya da işte bölen budur, bölüm budur, kalanı bulsana gibi. O yüzden burayı bak iyi öğrenmek lazım. Şu burada yazan zaten buradan da anlayacağımız gibi bu bölünen. Onu biz bu pozisyona yazıyoruz. Zaten öğrencilerimiz bu bölme işleminin daha küçük basamaklı hallerini bugüne kadar öğrenmişlerdi. O yüzden yerlerini biliyorlardır. Ama bunların isimlerini yeniden hatırlatmakta çok gerek duyuyorum. Birazdan çünkü sorularda görecekler. Bölünen burada, onu bölen sayı burada işte. Zaten bu ikisi bölünen ve bölen. Bunları yerine yerleştirdiğimizde cevap aslında bölüm burada yazıyor. Bazen kalanımız oluyor, bazen de olmuyor. Bazen tam bölünüyor, kalan olmuyor. Ancak kalanımız da burada olacak. Şimdi bölme işlemini nasıl yapıyormuşuz? Kalkıyormuşuz buradaki sayıyı, bakıyormuşuz şuradaki sayının içerisinde kaç sefer var diye. Şimdi 4'e bakıyorum. 4'ün içerisinde 21 yok. O zaman kime bakıyormuşum? En baştaki basamağı en büyük olan sayıyla başlıyormuşum. Adım adım mesela 4'ün içerisinde 21 yok. O zaman büyütüyorum. 48'in içerisinde var mı diyorum. Onda da olmasa 486'nın içerisinde var mı diye adım adım ilerliyorum. 4'ün içerisinde yok ama 48'in içerisinde bak 2 sefer var. Buraya 2 yazdım. 2 kere 21 42 çıkarttım. 6 indi. Çünkü 48'den 42 çıktı, 6 kaldı. Sonra yanına bir 6 daha indirdim. İlk 6'yı indirmekte hiçbir sakınca yok. Eğer aynı basamakta bir daha sayı indirmemiz gereken durumlar olursa biraz daha üst sınıflarda öğreneceğiz. O zaman başka başka aksiyonlar alacağız. Ama şimdi bir sayıyı çıkarttın. İlk basamağı indirmekte hiçbir sakınca yok. Hiçbir ekstra işlem de yapmıyorsun. 6'yı indiriyorsun. 66'nın içerisinde 22. Bu sefer de bak 3 sefer varmış. 63 olmuş, çıkarılmış 3. Bunun ardından buradaki 4 indirilmiş. 34'ün içerisinde de bir kere var denmiş 21. Çıkarılmış 13. Buradan sonra da devam etmeyeyim demiş. Bu benim kalanım. Bölüm işlemi 231 olmuş. Kalan da böyle olmuş. Burada bak kritik bir kısımdan bahsediyor. Bu bazen öğrencilerimiz üst sınıflara geçiyorlar. 7'lerde 8'lerde bile bunu karıştırabiliyorlar. Bak şimdi az önce bahsettiğim 7'nin içerisinde 7 bir sefer var. Çıkarttım 0. 3'ü indirdim ya. 3'ü indirmem yetmedi. Aynı adımda Bir basamak daha indirmem gerekiyorsa. Bak 3'ü indirdim. Az önce de mesela 6 indirmiştim, 4 indirmiştim. Hiç böyle işler yapmamıştım. Çünkü o basamak adımında bir sefer sayı indiriyorsan hiçbir aksiyon almıyorsun demiştik. Ama aynı basamak adımında 3'ü indirdin. Bir daha üzerine ihtiyaç duydun. Çünkü 3'ün içerisinde 7 yok. Bir daha 5'i indirme gereği duydun. İndirebilirsin ama bedelini ödeyeceksin. Nedir o? 3'ü ve 5'i aynı adımda indirdin. Karşılığında burada kırmızı ile gösterilmiş olan 0'ı ilave edeceksin. 0'ı ilave ettin. Artık 35'in içerisinde 7 var mı diye baktın. Evet, 5 sefer var. 35'ten 35 çıktı. Cevabımız 0. Ya da bak bu örneğe. 32'nin içerisinde, daha doğrusu 3'ün içerisinde 8 var mı diye baktık. Yok. 32'nin içerisinde 8 4 sefer var dedik, yazdık. 32 çıktı. 0 0. Buradaki 6'yı indirdik ve 6'nın içerisinde 8 yok. Şimdi biz ne yapacaktık normalde? Bir basamak daha indirecektik. Başka basamağımız da kalmadı ama basamağımızı indiriyormuşçasına buraya 0'ı ilave ediyoruz. Bak, ihtiyaç duymuştum, indirdim. İhtiyaç duydum, indiremedim ama ona rağmen buraya 0 ekledim. Ve bu da benim kalanım oldu. 6. Çünkü olaya devam edemedim. Güzel. Bu ikisi özellikle şimdi öğrencilerimiz alt sınıflardan da bölme işlemini biliyor. Ama yeni kısımları işte daha fazla basamaklı sayıları bölmek ve bu özel durumlar. O yüzden bu ikisi bizim için her şeyden önemliydi. Devam edelim. Muratçım, madem öğrendik hadi uygulama yapalım şimdi. 4'ün içerisinde 19 yok. Ancak 41'in içerisinde var. 41'in içerisinde kaç sefer var? 2 sefer var. 38 yapacaktır. 38'i yazdık ve çıkarttık. Ne kaldı? Yalnızca 3 kaldı. 0,3'te yazabilir öğrencilerimiz. Bunun ardından bir sefer 3 indirmekten hiç çekinmiyorum. İndirdim. 33'ün içerisinde ise 19 bir sefer var. 2'ye yetmedi. 38'di biliyorsun. 19'u çıkartıyorum bundan. Geriye 4, 14 kaldı. 14'ün yanına 9'u indiriyorum. Bir basamak indirebiliyordum hiçbir işlem yapmadan. 149'un içerisinde kaç kere var diye düşünelim. 8 kere olsa mesela 80, 8 kere 9 da 72, 80, 72 daha 152, ucu ucuna olmadı. O halde 7 kere var diyoruz. 7 kere 10 diye düşünelim 70. Bunu bir önceki videomuzda bu pratik bölmeleri, çarpmaları öğrenmiştik. 7 kere 10 70, 7 kere 9 da 63, 70, 63 daha 133. Çıkartıyorum. Gördüğümüz gibi kalanımız şöyle 6, 1. Bu kalan, bu da bizim bölümümüz yani cevabımız. Hemen bir yandakiyle devam edelim. Bu önemli. Neden önemli görelim. 5'in içerisinde 52 yok, tamam. Ancak 52'nin içerisinde 52 bir sefer var. Yaz. Buradan da 52'yi çıkart. Çıkarttım 0, 0. 1, 5 indirdim. Ha, yetmedi. 5'i indirdim. 5'in içerisinde 52 yok. Aynı adımda bir daha sayı indirirsem o zaman buraya 0 koyacağımızı söylemiştik. Koyduk. Artık 52'nin içerisinde 52 bir sefer var.
Hem de kalansız bölündü. Ama bu sıfırı koymak her şeyden önemli. Zaten öğrencilerimiz fark edecektir. Buraya 11 yazmak falan çok küçük kaçacaktır. Yani 50'yi 10 ile çarpsam 500. Benim sayım 5000'lerde. Buraya 11 yazdıklarında bir rahatsızlık hissetsinler zaten. Çünkü orada eksik bir iş yaptılar. İki sefer sayı indirdiğimizde mutlaka bir sıfır koyuyorduk. Bir örneğimiz daha var. 6'nın içerisinde 12 yok. Ancak 62'nin içerisinde tam 5 sefer var. 60 yapıyor. Çıkartalım 60'ı. 0, 2 yani 2 kaldı. 1 0 indirdim 20. 20'nin içerisinde 12 bir sefer var. Çıkarttım 8 kaldı. Şimdi de ne indirdim? 4'ü indirdim. 84'ün içerisinde 12 sanırım tam var 7 sefer. Değil mi? 70, 14 evet tam yapıyor. Bu da kalansız bir bölme oldu. Gördüğün gibi artık çok basamaklı sayıları bölebiliyoruz ve bu özel durumu da öğrenmiş olduk. Muratçım ne demiştik? Öyle hazır düzeneyi vermezler. Problem içerisinde sorarlar. Genellikle de öğrencilerimizin karşısına böyle çıkacaktır. Şimdi diyor ki Seher öğretmen sınıfındaki 24 öğrencinin her birine hikaye kitabı hediye etmiştir. Fiyatları aynı olan bu hikaye kitapları için kitapçıya 288 TL ödemiştir. Buna göre bir hikaye kitabının fiyatı nedir diye soruyor. Şimdi bu toplam fiyat, toplam kitaplar, ben bunu buna böleceğim. Öncelikle kararımı verdim. Ardından uygulamamı yapıyorum. 288'i 24'e bölmeye çalışacağım. 2'nin içerisinde 24 yok. Ancak 28'in içerisinde bir sefer var. Çıkarttık 0, 4, 4 kaldı. 8'i indiriyoruz. Bir adımda tek bir sayı indirmenin bir bedeli yoktu. Serbest bir şekilde indirdim. 48'in içerisinde 24 iki sefer var dedim ve kalansız bir şekilde bölündü. Demek ki kitap başına 12 TL'lik bir ödeme yaparak öğrencilerin hepsine Seher öğretmen birer kitap almış.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Murat'cığım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.